Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz yorgunum, biraz keyifliyim, keyifliyim yani iyi, böyle her şey güzel gidiyor çok şükür. Tabi biraz koşturmaca var. Bugün dedim ki şöyle videoyu başlayalım. Hep ben anlatıyorum, hep ben söylüyorum, ben bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Yani bu hayatta iş olarak, hayat felsefesi olarak nesiniz, ne değilsiniz? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hayattan keyif alıyor musunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Tavuk olur. Hani başka yaptığınız hobiler olabilir. Bunları bana yazarsanız yorum olarak böyle bir ben de okumak istiyorum. Bizi sevenler, bizi izleyenler acaba ne iş yapıyorlar, neyle meşguller, nerelerde yaşıyorlar, kaç yaşındalar, İşte bizi neden izliyorlar, bizde hoşuna giden yanları, hoşuna gitmeyen yanları, şöyle olsaydı iyi bu videolar dediğiniz yanlar. Böyle yorumlara bugün böyle farklı bir başlangıç yapıp böyle içerikler bekliyorum. Acaba sizler ne yapıyorsunuz? Hep ben anlattım bugüne kadar. Bir günde siz anlatın bakalım hayatınızda neler var neler yok. Kümesimdeyim. Geldim akşam. Ha, kümesi bir havalandırdım. Havalar bugün birazcık sıcaktı. Şöyle kalkacağım şimdi, kalkayım hatta. Hava bugün biraz sıcaktı. O yüzden içerisi biraz havasız kalmış. Öndeki kapıyı açtım. Şimdi arkadaki kapıyı açtım. Bir abimiz geldi. Ona bir on beş tane civciv verdim. İşte atakslara için gelenler oluyor. Beğenenler alıyor. Zaten <laughs> görüp de beğenmemek mümkün değil. Atakslar çok güzel. Civciv soranlar var. Benim hayatımda şu an nasıl gidiyor? Güzel. Gündüzleri işe gidiyorum. Sabah yedi kalkış genelde. Daha sonra işte akşam sekize kadar işe gidiyorum. Yani yedide çıkıyorum ama eve gelmem sekizi buluyor. Geldikten sonra böyle hayvanlarımla ilgileniyorum. İşlemlerimi yapıyorum. Videomu çekiyorum. Aralarda işte tabii ki yemeğimizi yiyorum. Kız arkadaşımla bazı günler buluşuyoruz. Böyle hayatıma devam etmeye çalışıyorum. E tabii ki ileriye dönük planlarımız her zaman var. Bakalım siz yorumlara yazın. Bir dahaki videolarda ben de ileriye dönük planlarımı anlatacağım sizlere. Daha sonra sizlere de soracağım. İleride ne yapmak istiyorsunuz? Şu an ne konumdasınız bir öğrenelim. İleride ne yapacaksınız onu da konuşacağız. Şimdi kameramı çeviriyorum. Şu orta kapı da açık. Bir de dışarıya çıkacağım. Şöyle bakın, kümes güzel olmaya başladı. Artık buraları dolduracağız inşallah. Videomuzu da beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Evet gençler, nasılsınız bakalım? Hayat nasıl gidiyor? Keyifler güzel, yiyin için yatın. Oh. Arkadaşlar bu Hint tavuk diyor. Bugün çalıştığım yerde birkaç tane Hintçi abi vardı. Onlara gösterdim. Kardeşim o siyah tavuk dendi. İyi ki de göndermemişiz. Zaten beyaz horoz o bariz şekilde. Bakalım büyütebilirsek bir artı bir böyle değişik siyahlı beyazlı renkler çıkartmaya çalışacağım.
Burada neyimiz var? Burada yarkalar büyüyor. Kızlar. Bizim beş artı iki yapma planını genel olarak herkes beğenmiş. Yani bu tavuklarla yandaki bizim yedek horozları birleştirip daha sonra ana tavukların yanına atacağım. Tabii bunu yapmamız hiç yoksa üç ayı bulur. Bu tavuklar daha çok küçük. Baksanıza şunlara. Bakın yüzünden belli daha çocuk olduğu. Şöyle yüzündeki bakışından belli arkadaşlar. Veya ben mi anlıyorum artık? Ya bu da aynı şekilde. Gel. Onun pek keyfi yok. Bunlara yarın bakalım işten erken gelebilirsem bir vitamin yapalım. Indian Game tek bir tane kaldı. O da burada. Atla bakayım. Atla kız. Atla. <laughs> Keyfi güzel ama arkadaşlarını maalesef kaybettik. Bunlar sarı kokolar. Kokolar duruyor böyle, eşleri yok. Light var bir tane. Onun da eşi yok. Böyle horozlar diyarı. Bir sürü horozumuz var. Ligorinlerimizin keyfi iyi. Splashlarımızın keyfi iyi. Burada bakın beyaz ligorinlerimiz var. Beyaz ligorinlere takviye yapabiliriz arkadaşlar. Öyle bir düşüncem var. Hani hem yemelik yumurta yapıp yani köy yumurtası satacağımız, en azından hani günde şöyle bir otuz kırk yumurtamız olursa hani kümesin masraflarını çevirmek amacıyla beyaz yumurta satma, satamama gibi bir kaygım yok şu an. Önceden vardı çünkü ismimiz yoktu, tanıyanımız yoktu. Sadece bilenler alıyordu. Ama artık çevreden iyice tanındık. Yani tavuk işi yaptığımızı herkes biliyor. O yüzden satışta sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ligorinlerden de çok memnunum. Zaten kümeste en çok ligorin çeşidi var şu an. Biliyorsunuz. Bak o arkadan uzanabildiği yere kadar o köpüğü yiyecek oradan. Bu tavuklar var ya, köpeğe bayılıyor. Bakalım bir yirmi otuz tane daha ligorin yarka kendim için alabilirim. Belli olmaz. Duruma göre. Yani en azından buranın yem masrafını çıkarırsa. Gerçi günlük otuz kırk liradan fazla yem masrafı var zaten. E bir de o tavuklar yiyecek. Neyse bakalım, öyle bir düşüncem var. Veya işte ligorin civcivi olarak satış yaparız. Şöyle bakın buradan. Bugün hava güzel olduğu için kapıyı açtım. Kümesler bir havalansın. Şu tarafa da bir gireyim. Şu ana kadar ilk günde yirmi tane ataks verdik arkadaşlar. Şu kapıyı çekeyim de. Dün akşam kaçırdık dışarı birkaç tanesini. yirmi tane ataks verdik.
Bakalım isteyenler var. Bugün de yine bakayım bir kişi daha gelecek herhalde. Tabii ben gündüz evde olamadığım için o biraz şey oluyor. Hani akşama çağırmaya çalışıyorum. Akşam da dokuzda yasak başlıyor. Böyle karmaşık bir iş. Kolluklara bakalım mı? Ne dersiniz? Gerçi daha değil de işte insan gene de bakmak istiyor. Yarkaların keyifleri güzel. Böyle takılıyorlar. Şu tavuk mesela yakında yani kıvama gelmiş. Yakında yumurtlayacak. İçlerinde var böyle kıvamlı tavuklar. Bir on beş gün içinde başlarlar. Tabii hepsinin düzene girmesi zaman alır ama genel olarak yarkalarımızın durumları iyi. Çıkalım şimdi içeri doğru. Buradan iyi oluyor. Tabii yağmur yağınca buradan içeri dışarı yapmak zor. Islanıyor insan. <clears throat> Hatta önceki posta yarkaların sonunu taşırken bir hasta oldum. O gün bugündür hastalıktan kurtulamadım. Hala sesim düzelmedi. Oğlum videoda ötmeye ne dersin? Hı? Ben bunu arkadaşlar hala öterken görmedim. Yani duyuyorum, bir türlü yetişemiyorum. Tabii gündüzleri <laughs> çok, çok kümeste değilim ama akşam da pek ötmüyor. Artık annem yakalayabilirse göreceğiz. İki gündür falan burada. Yarkaların geldiği gün bunu buraya aldım. Burada takılıyor şu anlık. Denizli tavuğu da arıyorum da biraz bütçeyi bu ara zorluyoruz. Farklı işler yapmaya çalışıyorum. Böyle işte yarka işi olsun. Hayvan almak olsun. Ha bu yemlikten de yem akmamış. Acaba niye akmamış? G S G iki tane horozumuz burada yedekte. Pusuda bekliyorlar. G S G'lerimiz de eşleşiyor bu arada. O baba horoz baba horoz diye bahsettiğim horoz eşleşiyor. Ama ne olur? Daha çok ufaklar. Henüz bir beklentim yok. Buralarda keyifler güzel. Barbular bir iki gündür yumurta işini zayıflattı. Şimdi bu arada yem almaya gidince arkadaşlar Sultan yumurtluyor ya bak. Oraya yumurtluyor. Aha. Allah. Yumurtladın mı kız? Bakayım. Aa yo. Demek ki tuvaletini yapıyormuş. Pardon. Pardon arkadaşlar. Yanlış alarm. Yanlış alarm oldu. Yemciye gidince arkadaşlar şimdi mısır alacağım. Burada bires horozlarımız fazla. Buraya da talaş dökemedim daha. Talaş dökmem lazım acilen.
Kızlar. Aha, bunun sırtı kanlanmış gibi ya bu. Kavga falan mı ettiler? Sen niye bu kadar çamur oldun? Ha? Niye bu kadar çamurlandın? Kavga falan da etmek yok aslında ama. Arkadaşlar horozlar eşleşmeye çalışıyor. Öyle bir sorunumuz var. Horozları acilen içinden alacağım. Damızlık olacaklardan biri bu. Zaten şimdiden kendini belli ediyor. Bir tanesi ha, o boynu dönük olan. Ha, bir tanesi şu arkadaki olacak. Bakayım artık. Bunlardan ayarlayacağız. Sırtına kan nereden gelmiş anlamadım. İbiğinde de var. Bu horozların fazlalarını alacağım. İşte bir çuval da mısır alacağım. Bunları bir etlendireceğim. Gel bakayım. Boynu dönük olan bu. Bakayım. Oo. iki kilo rahatı var. Biraz da etlik yem verip inşallah onları güzel güzel yiyeceğiz. Bakalım Bresse dünyanın en lezzetli tavuğu muymuş? Biz de bu tada bakacağız. Bugünlük videomuz böyle olsun arkadaşlar. Hop çıkma çıkma hop. Çıkma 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 hop. Çıkmak yok. Şimdi çıkarsanız öbür taraftan kapı da açık. Durum böyle. G S G'lerde birkaç yumurta aldık. Hatta makineye de galiba iki tane veya üç tane yükledim. Ama daha kızım sen yumurtluyorsun mu ya? Maşallah sana ya. Maşallah arkadaşlar, daha bunlar yarka. Daha vücutlarını geliştirecekler. Kızım gel. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallah sana ya. Kalemle çizsen anca bu kadar olur derler ya. Gerçekten kalemle çizilmiş gibi. Benim baba horoz da ulan biraz şeyler. Baba horoz ben adamım diyor. Bayağı oldu. Bunları güneşli bir havada bir dışarı salacağım. G S G'leri bir dışarıda görmek istiyorum. Gerçi geçen seneki G S G takımını saldık. Sonra bir hasta oldular. Sonra düzeltmiştik gerçi ama baksanız arkadaşlar şu duruşa. Ey maşallah sana be. Gene lafı uzattık. Hakkınızı helal edin. Yorumlara videonun başında dediğim gibi siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Herhangi bir her şeyi yazabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ben de dinlemek isterim, okumak isterim. Herkese yanıt vermeye çalışacağım. Ki veriyoruz da tabii, biraz geç oluyor bu aralar, farkındayım. Ama her zaman yanıt veriyorum arkadaşlar. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.